Alırlar bir yerlere çekerler. E, Dinçer Azaphan dedi ki şöyle şöyle, yani lütfen her ağzımdan çıkanı habermiş gibi yapmayın. E, yani zaten bir şey olduğu zaman e, Galatasaray resmi sitesi, Galatasaray sayfası, Twitter paylaşıyor zaten.
Estağfurullah.
Şu geldi, bu gelmedi diye. O yüzden e, ben de fazla da bir şey söylemiyorum Fatih'ciğim.
Dur bakayım sana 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 soru var mı diye bakıyorum. Dinçer abiye sorunuz varsa da bekliyorum. Çünkü Dinçer abi de çok yoğun gün içerisinde e, anca evde dinlenme fırsatı bulabilen bir e, temposu var.
Yok estağfurullah ya. Bizim her zaman vaktimiz var ya. Yani bak şimdi bir tanesi yazmış Galatasaray S M S'e S M S'e düştü mü? S M S atacak kadar düştü mü Galatasaray? Sen söyle cevabını Fatih bunun.
Bu işin S M S'i falanı filanı yok kardeşim. Yani e, bizim S M S değil. Yani bu, sen şimdi S M S'e takılma. Burada önemli olan bir, bir çığ yaratmak. Bizim Dinçer abiyle konuştuğumuz bir hareket, bir ivme kazandırmak. Bu S M S olur. Derya Başkanımız hani çıkar der ki G S Store'u boşaltın kardeşlerim. Bu hafta sonu bir kampanya yapıyoruz. Boşaltın G S Store'u. Çünkü e, yayının başlarında ben Dinçer abi onu sordum. E, dedim ki yani transfer konusunda tabii ki yönetimimizin de haklı olduğu şeyler var ama biz de taraftar olarak çıldırıyoruz. Şimdi ben yayında başında onu söyledim Dinçer abi. Yani bazı yerlerde de eleştirmek benim hakkım yani. Her ne kadar da sohbetimiz, bağımız da olsa e, insanlarla. Başkan ne dedi programda? Çıktı dedi ki ben sıkı bir Galatasaray taraftarıyım. E tamam şimdi başkanım sıkı bir Galatasaray taraftarısın. Hasta Galatasaraylısın ki bunu çok da bir güzel betimledi. Çok da güzel e, benzetmeleri vardır Mustafa Başkan'a ve hayranım üslubuna. E, dedi ki sıkı, ya sıkı bir taraftarsın. O kulübün koltuğundasın. E, nasıl delirmiyorsun? Yani ben delir çıldırırım yani. Çünkü sonuçlar sonuçları sadece biz görmüyoruz. Futbolu izliyorsun. Bu yani o o hisleri sen de hissediyorsun. E bir şey yapmadan nasıl duracaksın? Çıktı ki yani taraftara böyle bir durum var. Böyle bir şey yapalım. Yani haddime değil. Ama benim aklıma bu kadarı geliyor. Yani.
Yok canım, bunun haddi, hadle ne alakası var Fatih? Doğru söylüyorsun. Yani mesela bir, bir tane okuyamadım ama ismini arkadaşımız yazmış. Diyor ki herkes birer tane atkı atsa Galatasaray storelar boşalır, katkımız olur. E doğru söylüyor. Yani illa Galatasaray store'a gidince forma almak gerekmiyor ki kardeşim yani. Atkı alırsın. Ne bileyim tişört alırsın. Yani sonuçta katkın olsun yani. Yellow Friday'de o kadar çok...
Alanya'da store bomboş Fatih Akyıldız. Dinçer abi nereli? Dinçer abi Bayburtlu.
Evet doğrudur, Bayburtluyuz.
Dinçer abi Bayburt.
Sana da yakınız yani Fatih. İki saat mesafedeyiz.
Aynen. <laughs> Havaalanı da yok değil mi abi şu an Bayburt'ta hala?
Yok. Ya Trabzon'a iniyoruz ya Erzurum'a.
Benim E yetmişten benim önümden geçmeden gidiyor.
Evet. Aynen öyle.
<laughs>
Doğru diyorsun. Evet. Fatih senin, senin
İlk gittiğin Galatasaray maçı mı? Dinçer abinin ilk gittiği Galatasaray maçı. Oho, çok en son ne zaman abi? Geçen de bir fotoğraf paylaştın. on dokuz sene öncesinden bir fotoğraf. Hasan Şaş'la yan yana görmüşsün.
evet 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 daha fazla.
Tanıyamadım yani.
Hasan Şaş, Taferel, e, Fatih Akyel. Bir de tabii o zaman tam hatırlamıyorum ama rahmetli Azar Bülbül ya. Ne alakaysa o da o da fotoğraftaydı.
<laughs>
Florya'da bir restoranttaydık idmandan çıkışı. Yani düşün bak o zamanlar ki o, o resim benim doğum günümdü. Yani yirmi iki sene önce. Düşünün bakalım biz kaç sene önce futbolcularla mı şunla bununla. Ondan sonra kalkıp da ona göre yorum yapın. Ona göre
Fatih Bey yüz bin forma desteği mi yapalım?